Evet bakın nasıl gidip geliyor şimdi. İlk, ilk çekeyim mi?
Evet.
Şimdi bak gidip geliyorum ha.
Kameramanı Osman Bey'e bırakıyoruz. Kamerayı Osman Bey'e bırakıyoruz.
Çektin mi?
Tabii salak.
Nasıl gittim geldim?
Çok iyi.
Mükemmeldim değil mi?
En iyisi buydu.
Şimdi sen git gel. Ben seni çekeyim.
Çek beni.
Hadi yürü.
Çek dünya alem görsün.
<laughs> Hadi dünya alem görsün nasıl düştüğünü hadi. Lan yerimde duramayayım lan. Evet evet bu mükemmeldi. Oo yani var ya. <laughs> Güzel güzel güzel. Ama YouTube YouTube olur böyle kayan görmeyecek yani. Değil mi? Hadi kay. Ben de mi? Sıra bende mi? Hadi. Şimdi ben kayayım. Millet kayan görsün. Bak bak. Burada, eee, burada dans yapan adam. Evet gidiyor.